Merhaba. Herkese hayırlı işler, hayırlı cumalar. Yoğun bir haftayı geride bıraktık. Şimdi bu canlı yayınımızda size combo makinesini tanıtmaya çalışacağım. Ben de sizlerle beraber öğreneceğim. Yani az çok biliyoruz ama nasıl çalışıyor o kadar çok bilgim yok. Baktığınız zaman şöyle bir ceset görüyorsunuz. Burada şapka presi var. Tabak presleri, kupa presi var. Bu makinenin şu tarafında bir şey daha var. Oldukça çettefelli bir makine. Bu buraya takılıyor galiba. Takalım. Taktık gitti. Allah Allah. Bu yuvasına oturacak herhalde. Yani bu komboları tavsiye etmemekte haklıymışım. Yani bunlarla sök tak uğraşmak lazım. Şu telefonu tut abi. Makinede şöyle göster. Telefonu düşürme, telefon daha pahalı. Isınıyor şu anda. Şimdi mesela kupa basacağınız zaman, şimdi bunu niye tavsiye etmiyorum? Beni de göster. Şimdi mesela biz genelde bundan kullanıyoruz. Kupa Frisap ikili. Bu makinenin sahibi olacaksanız ya da sahibiyseniz kupa basacaksan bunu çıkartıp kupayı takıyorsun. İşte ne bileyim, şapka takacaksan bunları komple söküyorsun. Bunu takıyorsun. Ondan sonra tabak basacaksan gene bu tabloyu söküyorsun. Böyle tuhaf bir alet var. Bunu takıyorsun. Buraya da bunu koyuyorsun. Yani vakti olanlar için iyi bir makine. Ama vaktiniz yoksa, yoğun çalışıyorsanız tavsiye etmiyorum açıkçası. Yani sök tak sök tak zamanla bozulacağını düşünüyorum. O yüzden setlerimizde bulunan Ayrı ayrı kupa presi ve tişört presi tavsiye ederim. Bu videoyu niye çekiyorum? Çünkü genelde insanlar bir makine alıp hem kupaya hem tişörte hem şapkaya basmak istiyorlar. Tamam, mantıklı bir düşünce de bunu sök takması için de yani aynı sanayici gibi habire vidalarla uğraşman lazım. Gerek yok diye düşünüyorum. Bu zaten satıldı. Sahibine hayırlı olsun. Home office çalışan bir arkadaşımıza verdiğimiz için sorun yok. Evde yeterince vakti olur. Ama bizim gibi dükkanı olan, seri üretim yapan atölyeler için pek kullanışlı bir makine değil. Ama dediğim gibi evde çalışanlar için güzel makine. Bu şekilde kapanıyor. Burada işte ekranı falan var. Bir yanda düğmesi var. Bu kadar. Herkese hayırlı işler diliyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın. Keselim abi yayını.